Düşmanlarla yarışırız, para çok para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Siyah arabamız.
İşimize devam ediyorduk. Kırmızı ışıkta arabamız durduğunda bir anda Emre abim şarkı söyleyince ben de ritme eşlik ettim. Oynarken bizi çektiklerinden haberimiz yoktu. Biz de sonradan gördük. Müzik de yoktu. Ondan sonra ışık yandı, araba devam etti. Biz de işimize devam ettik.
Müzik olmadan dans ettiniz.
Evet.
Normal zamanda dans eden biri misiniz?
Eğlenen biriyim, mutlu biriyim. İşimi severek yapıyorum.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi işimizi severek yapıyoruz dediğim gibi abi, eğleniyoruz yani. Kendi açımızdan eğleniyoruz.
Kırmızı ışık devam ederken biz arkadaşla çalgılara başlamıştık. Ben çalıyordum zaten orada.
Ağzınla müzik yapıyordun değil mi?
Evet, ağzımla böyle yapıyordum. O da oynamaya başladı zaten abi.
Doğaçlama oldu yani, doğal gelişti her şey.
Evet, evet.